Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda çiğ köfte yapıyoruz. Robottan geçirdiğimiz bir soğanı leğene alıyoruz. Bir baş e, sarımsak ve domateslerimizi robottan geçirip katıyoruz. Salçamızı ve yağımızı da katıyoruz. Doğradığımız maydanoz ve naneyi de katıyoruz. Toz biber ve yedi türlü katıyoruz. Sütümüzü de katıp karıştırıyoruz. Arkadaşlar, siz çiğ köfteyi nasıl yapıyorsunuz? Yorumlarda yazarsanız sevinirim. Çiğ köfte setimizi çıkarıyoruz. Bulgurumuzu boşaltıp kaynar su döküyoruz. Yarım saat bekletiyoruz. Yoğurmaya başlıyoruz. Sosumuzdan biraz döküp yoğuruyoruz. Çiğ köftemizin tadı gerçekten nefis oldu. Denemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Neyse, sosumuzla yoğurmaya devam ediyoruz. Bu arada takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Tarifimize devam edelim. Nar ekşimizi de döküyoruz. Yoğurduktan sonra doğradığımız soğanları da katıyoruz. Bu da son hali, beğenmeyi unutmayın.